Başkan Muhittin Böceğin Antalyalılara sözüydü Halk Ekmek. Halk Ekmek Fabrikası üretime başladı ve şu anda üretilen ekmekler Antalya'nın dört bir noktasına dağıtılmaya devam ediyor. Biz de bugün Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu olarak Halk Ekmek Fabrikası'nın nasıl çalıştığını sizlere göstermek üzere fabrikaya geldik. Gelin hep beraber inceleyelim. Merhabalar, nasılsınız?
Hoş geldiniz. Teşekkür ederim size.
Çok teşekkür ederiz Hakan Bey. Öncelikle hayırlı olsun fabrikanız.
Teşekkürler.
Antalyalıların uzun zamandır beklediği bir fabrikaydı.
Kesinlikle.
Ben başlamadan önce sizi bir tanıtmak istiyorum. Hakan Yurttaş var şu an yanımızda. EKDA Genel Müdür Yardımcımız. Hakan Bey, bugün fabrikayı ziyarete geldik. Antalyalıları göstereceğiz ama Antalyalılar ne izleyecek sizden bir dinleyelim.
Halk Ekmek üretimini nasıl yürüdüğünü, nasıl çalıştığını içeride hep beraber göreceğiz.
İlk durağımız burası Hakan Bey. Burayı biraz anlatır mısınız bize?
Hijyen bariyerimiz, fabrikamızdaki çalışan bütün personellerimiz buradan ellerini yıkayıp dezenfekte edip galoş ve bonelerini takarak üretim alanına geçiş yapıyorlar.
Hijyen barından geçtik. Şu anda e, fabrikanın üretim alanındayız.
Evet, şu anda üretim içerisindeyiz.
Nereden başlıyoruz?
Sizi direkt un deposuna ilk başladığı yere götüreceğim. Buyurun.
Burası ilk durak noktamız dedik. Peki burası neresi Hakan Bey?
Burası un eleme makinesi. dört yüz elli kilo unu buraya döktükten sonra üretim alanına eleyerek unu vermekte.
Az önce içeride unun alındığını da gördük. Şu anda sanırım alındığı noktadayız.
Doğrudur. Eleme makinesi unu eleyerek kazanlarımıza burada kontrollü bir şekilde ne kadar un eleyeceğini gösteren cihazda gramajları yazdığında buraya o kadar unu alıyor. Tabii ki mikser kazanımıza unu aldıktan sonra buraya takıyor. Taktıktan sonra un makinesinden sonra su ve buz maya katılaraktan burada yüz yirmi kilo bir kazanda hamur elde ediyoruz. Yoğurma bittikten sonra hemen burada kaldır devir dediğimiz cihazımız var. Oraya geçiyoruz. Gördüğümüz kazanlar krom. Dolayısıyla da çok ağır. yüz yirmi kilo artı kendi kilosu iki yüz elli kiloyu buraya taktığında kazan yukarıya kaldırıp gördüğünüz huninin içerisine döküyor. Ondan sonra alttaki cihaza yavaş yavaş akıtıyor. Hamuru döktükten sonra içerisindeki cihaz gramajlarını ayarlayarak kesip tartıyor ve daha sonrasında konik çevirmeye hamurlarımızı gönderiyor.
Gramajlara göre ölçüldü. Banttan da görebiliyoruz hamurları aslında.
Doğru.
Peki burası nedir Hakan Bey?
Konik çevirme dediğimiz, yani bezeleme yaptığı tünele geliyor. Burada döndürerek bezeyi yapıyor. altı yüz kırk tane hamurumuz bezelendikten sonra dinlendirmeye geçiyor. Dinlendirmede dokuz dakika dinlenip mayalanıp ekmek olmak üzere bandımızdan çıkış yapıyor.
Yani hamurlar bir dokuz dakika içeride bekledi. Daha sonra şekilleri verildi ve fermentasyona gidecek.
Doğru. Kesin.
O zaman biz de onları takip edelim.
Buyurun oraya gidelim.
<laughs> Hadi gidelim.
dört bin iki yüz adet aynı anda yirmi araba kapasitesi olan fermentasyon odamız bir saat boyunca dinlenen hamurları fermente olduktan sonra fırına alacağız. Artık pişirme fırına yüklüyoruz.
Ekmekler neredeyse iki katına ulaşmış şu anda bu arada sevgili izleyenler. Çiziliyor ekmekler.
Doğru.
Peki ne kadar fırında kalıyor?
Ortalama pişme süresi on sekiz dakika ilk serinin çıkması ama bir saatte üç bin ekmeği pişiriyor. Zaten çıkışta göreceğiz kızarmış sıcacık ekmekleri.
Heyecanla beklediğimiz yer.
Harika.
Bir an önce lütfen ekmeklerin çıktığı yere gidelim.
Buyurun.
Ee, ekmekler sepetlendi. Birazdan da sevkiyat için araçlara yüklenecek.
Doğru.
Burada dikkat edilen noktalar neler? Yani ekmek ilk defa çünkü burada dışarıyla bir araya geliyor.
Şöyle hijyen alanındayız. Ekmeklerimiz kasalandı. Kasalan ekmeklerimiz artık sevkiyat alanına götürülüp bırakılacak. Çünkü burada önce soğuyor, sıcak alan içinde yavaş yavaş kendi içindeki buharı dışarı salarak ekmeğin normal formuna dönmesini, artık içindeki o hamurlaşma biliyorsunuz kıvamının ekmeğe biraz daha kabuk alma aşaması burada oluyor. Buradan sevkiyata artık araçlarımıza yüklenmek üzere götürebiliriz.
Halk Ekmek Fabrikası'nın üretim aşamasını detaylı olarak gezdik ama sormak istediğimiz hala birçok soru var. Onlarla ilgili de Hakan Bey'le sohbetimize devam edeceğiz. Evet. Hakan Bey, önce şunu sormak istiyorum. Başkanımız söz verdi çünkü bazı sıkıntılar vardı Halk Ekmek'le ilgili. Belediyemizin böyle bir fabrikası da yoktu.
Doğru.
Oradaki sıkıntılar neydi?
Öncelikle Halk Ekmek Fabrikamız yoktu. E, Muhittin Başkanımızın talimatıyla tabii ki Halk Ekmek Fabrikası'nı yapmaya başladık. Ama bundan önceki süreçte fabrikamızın neden olmadığı konusu Ek D A Ş eski yönetiminde fabrikamız özelleştirilmiş. Yani dışarıdan özel bir firmaya bizim adımıza ekmek ürettiriyorlardı. Bu ekmekleri de büfelere dağıttırarak e, belediyemiz üretiyormuş imajı vermişlerdi. Tabii ki bunu öğrendiği zaman Muhittin Başkanımız e, bir an önce kendi fabrikamızın yapılması talimatını verdi. Biz de e, bu talimatla birlikte fabrikamızın inşaatına başladık.
E, fabrika çok kısa bir süre içerisinde yapıldı. O süreç nasıldı? Çok zor olduğuna çok eminiz ama.
Evet, evet. E, yani inanılmaz bir performans sergiledik. Tüm ekibimizle canla başla üç ay gibi kısa sürede iki bin metrekare alan içerisinde bin metre kapalı bir üretim alanı kurmuş olduk.
Sizin de söylediğiniz gibi Hakan Bey, pandemiyle de beraber ciddi bir ekonomik sıkıntılar yaşadık. Zaten vatandaşın ekmek arayışı da biraz oradan başladı. Çünkü her şeye çok zam geldi.
Kesinlikle.
Ekmek de bunların başında geliyor. Peki biz ekmeği ne kadara veriyoruz?
Ekmeği biz e, piyasanın altında vermeye, özellikle üç lira yirmi beş kuruşa şu anda büfelerimize satıyoruz.
Bu süreci doğru bir şekilde yürütmek, halkımıza ucuz ekmek ulaştırabilmek için en kalite üretimi içeride gördüğünüz gibi sağlayarak her gün düzenli olarak ekmek ulaşımını büfelere gönderiyoruz.
Ulaşım derken Antalya'nın merkez ilçelerinde erişilebilirlik kolay aslında.
Evet, evet. Aslında şöyle beş ilçeye bu Döşemealtı, Kepez, Muratpaşa, Konyaaltı ve Aksu olmak üzere tüm bu bölgelerde doksan tane büfemiz var. Bu doksan büfeye her gece saat ikiden saat sekize kadar ekmek dağıtıyoruz.
Peki üretim kaçta başlayıp kaçta bitiyor günlük olarak?
Akşam saat altıda üretimimiz başlıyor. Gece saat üçte bitiyor.
Peki ekmeğin gramajı, kalitesi belli belgeler üzerine de ve denetlemeler üzerine de gidiyor üretim.
Kesinlikle tabii. Gıda mühendisimiz eşliğinde iki yüz on gram beyaz ekmeği e, katkısız sadece un, tuz, su, maya şeklinde hazırlıyoruz.
Peki e, kaç tane üretiyor bir üretimde?
Şöyle söyleyeyim, saatte üç bin yüz ekmek üretiyoruz. Tek vardiyada otuz bin ekmeği üretiyoruz aslında şu an.
Peki son olarak şunu sormak istiyorum. Şimdi beyaz ekmek üretiyoruz ama tabii ki vatandaşların her zaman bir e, çeşit ihtiyacı vardır. Az önce içeride ben çok ufak gördüm. E, çeşit ekmek de olacak.
Kepek ekmek ve köy ekmeğine başladık aslında. Şimdi ufak ufak demolarını, e, üretimlerine başladık. Halkımızın talebine göre de artışları sağlıyoruz. Öncelikle kepek ve köy ekmeğindeki artışı sağlayıp daha sonra e, çavdar, tam buğday ve çok tahıllı gibi sandviç, burger, rol gibi çeşit ekmeklerin hepsine gireceğiz.
O zaman çok yakında vatandaşların her türlü ihtiyacını karşılayabilecek bir fabrika haline dönüşecek.
Kesinlikle.
O zaman yani gönül rahatlığıyla vatandaşların kullanabileceği güvenilir, ucuz ve temiz ekmeğin adresi Halk Ekmek diyebilir miyiz?
Kesinlikle. Evet, kesinlikle. Evet, el değmeden üretilen Antalya'ya temiz ve güzel bir ekmek çıkaracak.
Teşekkür ederim Hakan Bey verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim.
Evet sevgili izleyenler, sizlerle beraber gezdik fabrikayı. Güvenilir, temiz ekmek için Halk Ekmeği tercih edebilirsiniz gönül rahatlığıyla.
Antalya için çalışıyoruz.